Kıymetli dostlar, yine Haziran sonu, Temmuz başları biz kantaron, sarı kantaron sezonunu açtık. Daha önce bununla ilgili sarı kantaronun faydaları ile ilgili Soner Güner YouTube yazdığınızda çıkacaktır. Beraberinde kantaron yağı yapımı ile ilgili de videolarımız var. Bunlarla ilgili bir problemimiz yok. Fakat abi bu kantaron mu emin olamadık gibi bazı sorular var. Kantaron çiçeğinin tanımını yapmak istiyorum sizlere. Sevgili dostlar, çiçeğimizin tam tamına bir tanesinde 5 yaprak bulunuyor. Yani çiçek sarısı yaprağı bulunuyor. Rengi pastel sarı. Farklı bir sarı tonu var. Zaten bir kere doğrusunu bulduğunuzda bir daha asla problem yaşamayacaksınız. Ama daha güzel bir tüyo vereceğim sizlere. Asla yanılmayacağınız bir tüyo olacak bu da. Yaprakları biberiye yaprağı gibi. Fakat küçücük bir yaprağını şöyle elimle göstermek istiyorum. Bu yaprağı aldığınızda, güneşe doğru tuttuğunuzda, şöyle bakın, böyle güneşe doğru tuttuğunuzda bir sürü delik delik yapısal gözenekler göreceksiniz. Bir sürü. O zaman bileceksiniz ki işte doğru çiçektesiniz. Sarı kantaron çiçeğini bulmuşsunuzdur demektir. Tekrar etmek istiyorum. Bir yaprağını şöyle kaldırdığınızda bir sürü delik delik gözenekler göreceksiniz. O size doğru bir tanım olduğunu gösteriyor. Bir de sarı çiçeği her zaman 5 yapraktan oluşur. O da şu anda zaten yine ekranlarda gördüğünüz gibi sarı tarafının 5 yaprak olduğunu görüyorsunuz. Kıymetli dostlarım, kantaron çiçeğinin faydaları nelerdir? Biraz onlardan bahsedelim. Bir defa anksiyete, psikolojik problemleriniz varsa, uykusuzluk gibi problemleriniz varsa muhakkak kantaron çiçeği bunlar için birebirdir. Yine biraz melisa, biraz papatya, bunlar sizi daha da sakinleştirebilecek, ruhsal, kendi dünyanızı biraz dinlendirebilecek bitki çayları. Biraz nedense işte riskli bitkiler grubunda diyorlar bazıları ama hayır değil. Yani endişeniz yaşamayın ama günde tabii bardak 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 içmediğiniz müddetçe hiç de bir sorun yok. Yağını da aynı şekilde şu vaziyette kavanoza doldurup üzerine zeytinyağını döktükten sonra yarı gölge bir yerde beklettiğiniz zaman bir yaklaşık 40 gün yağını da otomatik salacaktır. Şu anda çok güzel bir yağlanma aşamasında, bakın onu da göstereyim. Kırmızı bir renk çıkacak.
Yağ aşamasında bakın. Gördüğünüz gibi işte bu kırmızı o rengi salacak. Müthiş bir tohum, yarı tohum zamanı. Yani yağ içinde en güzel zaman, kendi bölgemiz için söylüyorum, Temmuz'un ilk haftası. Bunu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çiçekteyken yağı olacak. Evet. Daha önce çok videom var. Konuyu çok uzatmayacağım. Sağlıcakla kalın.